Herkese selamlar. Bu videomda ERZURUMSPOR ile BANDIRMASPOR arasında oynanan karşılaşmayı yorumlayacağım. ERZURUMSPOR transfer yasaklısı bir takım. Bu sezon işler daha da kötü gidiyor. Deprem dolayısıyla stadı dayanıksız gerekçesiyle orada maç oynanmıyordu. Bazı maçlarını İstanbul'da oynamak zorunda kaldı. Şimdi yine stadı yok ve Giresun'a gitmek durumunda kaldı. Giresun'da Bandırmaspor'u konuk etti. Bandırmaspor üst sıralara oynayan, Süper Lig'e hedefleyen bir takım. Bu sebeple tabii ki maçın favorisi Bandırmaspor idi maçtan önce. Maç başladığında da zaten Bandırmaspor favori olduğunu ve ERZURUMSPOR da beraberlik mümkünse bir puan ve dahası bulabilirse gol atıp üç puana ulaşmak hedefindeydi. Yapacak da başka bir şey yoktu. Topu Bandırmaspor'a bıraktı. Bandırmaspor sürekli rakip yarı alanda, ERZURUMSPOR yarı alanında gezindi, durdu ama pozisyon bulmakta zorlandı denebilir. Yani o kadar çok topla oynuyorsunuz. Pozisyon bulmakta zorlanıyorsunuz. ERZURUMSPOR sürekli defans yaptı. İleriye gitmekte çok ama çok zorlandı. Sürekli baskı gördü ama kalesinde, ceza alanı içerisinde çok fazla bir etkinlik vermedi. Tabii hiç etkinlik ve hiç pozisyon vermedi diyebilir, diyemeyiz. Çünkü birkaç pozisyon vardı. Ben yine yazmış olduğum notlardan gideyim. Mesela en başta bir Bandırmaspor ikili örgüyle kapalı alandan çıkmak istiyordu. Baskıdan çıkmak istiyordu. Burada çok pas hataları yaptı. Birbiriyle daha tam uyumlu olmadıklarını gösterdiler. Çünkü oyuncu içeriye doğru koşarken çizgiye doğru pas attılar. Çizgiye giderken içeriye pas attılar. Bu da pas kayıplarını, top kayıplarına neden oldu. Maçın ilk şutu yirmi birinci dakikada geldi. Orada Musa'nın vuruşu out'a gitti. Şöyle bakıyorum. Musa, Bandırmasporlu Musa. yirmi dokuzuncu dakikada Soku güzel çalımlarla ceza alanı içerisine girdi. İki oyuncuyu geçti. Biraz çaprazdı ama yine kale, kaleyi rahat görüyordu. Uzak direkt dibine vursa mutlaka goldü. Yakın direkt dibine vurayım dedi. Kaleci uzandı. Göktuğ Bakırbaş kornere çeldi ama orada elini koymasaydı da büyük ihtimalle avuta gidiyordu o top. Ben öyle gördüm en azından. otuz birinci dakikada Metehan'ın uzaktan vuruşunu kaleci zorlukla çelebildi. Bu da Bandırmaspor adına bir pozisyondu. Ve maçın en önemli pozisyonlarından biri otuz ikinci dakikada geldi. Karambol oldu Soku cezanın içerisinde penaltı noktası civarında topu önünde buldu. Boş kalecinin uzağına bıraktı topu ama oraya doğru koşan Mustafa Yumlu vardı. Kaleci de geçen topu çıkarmayı başardı ve takımını bir gol yemekten bir gol yemesini önlemiş oldu. Ve maç ilk yarı sıfır sıfır sona erdi ama ikinci yarı golle başladı. Yine Bandırma ilk yarı tamamen oyun etkinliği elindeydi. Erzurumspor hiç rakip ceza, kaleye gidememişti. İkinci yarıda da öyle olacağı düşünüyorduk. kırk sekizinci dakikada öne geçen Bandırmaspor tabii ki skoru eline aldı. Erzurumspor da artık bu saatten sonra yapacağı tek şey beraberlik golünü bulmaktı. Bandırmaspor da birazcık geri çekildi. Erzurumspor ataklara kalktı. Yani oyun bir bakıma dengelenmiş oldu. Gol de zaten enteresandı. Cezanın içerisine orta yapıldı. Orada Doğan Can Davas kafasını koydu. Top yavaşça direkt dibine gitti. Bomboştu orada gerçi. Sert bir vuruş yapmadı. Topu sadece kafasını koyması yetti. Top da yavaşça direkt dibine doğru gidince kaleci oraya uzanamadı ve Bandırmaspor'u öne geçirmiş oldu. elli dokuzda serbest vuruş vardı. Orada Batuhan kendini yere bıraktı. Göğsünü tuttu. Yani ilginç bir şey, tamam hava sıcak ama yani Batuhan'ın o türde kendini yere bırakması demek tehlikeli bir şey anlamına geliyor. Sonra oyun bir tedavi gördü. Oyun dışına çıkıp tekrar girdi. Hiçbir şeyi yoktu. Oyuna devam edebildi. Tabii ki bu tür şeyler bana garip geliyor. Bunlar sürekli futbol oynayan oyuncular. Bundan daha sıcak havalarda antrenman yapıyorlar. Çok efor sarf ediyorlar. Alışık olmaları lazım ki öyle olmuyor. Saha içerisinde kendi Sıcak etkisiyle sakatlıklar, farklı sorunlar meydana gelebiliyor. Yine o serbest vuruş kullanılmamıştı. altmış birinci dakikada kullanılacaktı. Birazcık da uzak mesafeydi ama Metehan Mimaroğlu çok iyi şutları var mesafe tanımadan. Bu sebepten dolayı yine tehlikeli bir nokta sayılırdı. Ceza alanı hemen önünde oyuncular yığılmışlardı. Burada Sebio Suku Metehan'ın orada şut çekeceğini, kaleciden dönerse tamamlarım düşüncesiyle pozisyon aldı. Tabii onun pozisyon aldığını gören Orhan Ovacıklı da gitti, yarı tutmalı, yakın markajı aldı. Orada bir aralarında birazcık itişme oldu. Normal bir itişme, ikisi de yerde kaldı. Sonra hakem tekrardan oyuna devam ettirdi. Yine aynı şekilde Orhan Ovacıklı Suku'yu tutmaya çalıştı. Aslında yani tam kaleyi cepheden gören yerde birbirleriyle didişiyorlardı. Didişmekte pek denmez, markaj denebilir. Oysa ki yani burada Suku birazcık kenara açılsa, Orhan Ovacıklı da onunla gelse aslında daha geniş bir alan olacağı için Orhan Ovacıklı'nın markajından rahatça kurtulabilir. Kenara git, topa gelince gelirken Metehan sen de birdenbire koşuya başla, vurduğu anda hem hızla koşmuş oluyorsun. Böylelikle duran rakiplerin durarak çıkacakları için onlardan daha avantajlı olursun. Hem de markaj edilmen zor olur. Markaja alamaz. Ve böylelikle daha büyük avantaj olur. Yani kenardan birdenbire kaleye paralel koş, vurduğu an yönünü değiştir ya da koş, vuracağı, vur, vurmasına çok az bir saniye kala birden yönünü değiştir. Kaleye doğru hızlan. Offside'da da kalmazsın. Hızla cezanın içerisine girirsin. Eğer top kaleciden dönerse, önüne gelirse senin onlardan daha önceliğin olur. Ama tabii ki Metehan vurdu. Top barajdan geri geldi. Hiçbir pozisyonda olmadı. altmış birinci dakikada. Erzurum'un ilk şutu yetmiş beşinci dakikada geldi. Onda da Gökhan'ın şutu yumuşaktı. Kaleci için de zor olmadı. Üzerine de geldi. doksan birinci dakikada Roswell müsait pozisyonda şutunu çekti ama kalecinin üzerine geldi. Bu da bir gol getirmedi ERZURUMSPOR adına. ERZURUMSPOR birazcık yüklenmeye başlamıştı. Artık doksan artılarda olmuştu.
iki sıfır olsa hiçbir önemi yok. Önemli olan bir gol bulup beraberlik elde edip bir puanı hanesine yazdırmaktı. yedi dakika uzattım, uzamıştı. doksan artı beşinci dakikada cezanın içerisinde önünde bir top atıldı. Erzurumsporlu oyuncu içeriye topu attı. Oyuna seksen dokuzuncu dakikada Mulumba'nın yerine giren Edson Mexer elle oynadı. Cezanın içerisindeydi. Orada tabii Erzurumlu oyuncular penaltı bekledi. Tabii ki orada penaltı, hemen penaltı düdüğü çalmaz. Oyun devam eder. Durduktan sonra VAR'a gider. VAR bunu penaltı mı değil mi diye karar verir. Oyun devam etti. Mexer de eline çarpmıştı. Kaleye doğru koştu top çünkü çarpmasına rağmen sağa doğru, kalesine doğru gitmişti. Orada içeriye doğru bir pas atılmak istendi. Aslında pas da kötü bir pastı. Mexer'e doğru geldi ama Mexer'e çarptı o top. Kaleci de kontrpide kaldı. Yavaş yavaş ağlarla buluştu top ve beraberlik geldi. doksan artı beşteki gol olmasa hakem büyük ihtimalle penaltı noktasını gösterecekti. Ama gol olunca penaltı olmadı ve skora denge geldi. bir bir. Maçın ilginç olan şeyi doksan artı sekizinci dakikaydı ya da doksan artı dokuz, yedi dakika uzamıştı. Gol oldu. Tabii ki orada birazcık daha hakem uzattı. Artık son dakikalar bile değil, son saniyelerdi belki. Son atak olacaktı. doksan artı dokuz. Bandırmaspor tabii golden sonra galibiyet için belki bir gol bulurum diye iyice yüklenmek istemişti ama çok az vakit vardı. Kaptırılan topta ERZURUMSPOR atağa kalkmıştı doksan artı dokuzda. O noktaya kaleye yaklaştılar. O noktaya doğru hızla gelen Emirhan Aydoğan gereksiz bir faul yaptı. O da sekseninci dakikada oyuna girmişti. Ceza alanı, ceza alanına çok yakın değildi ama uzakta değildi. Şimdi sen gol atmaya çalışıyorsun. Rakibin topu almış. Senin, sen orada faul yaparsan zaten rakibin için çok daha iyi bir durum yaratırsın. Hem zaman geçer. O faulün atılması dakikalar alıyor. Zaten maç bitmek üzere, o faul atıldınca maçı bitirecektir hakem. Sen bu faulü yapıyorsun. Kendi ayağına sıkmış oluyorsun. Bir de yani rakibin hızla gelmiş. Sen eksik de yakalanmamışsın. Duran top ne demek? Rakibin için bir gol pozisyonu demek. Artık son atak olacağı için uzun boylu oyuncuları var.
Mustafa Yumlu hava toplarına çok hakim bir oyuncu. Yıllarca onun hava toplarından attığı golleri biliyoruz. Yani böyle bir yerde son saniyelerde fol yapmak senin çok büyük dezavantajına olur ki oldu da o kullanılan fol atışı orta şeklinde kale içine gönderildi. Mustafa Yumlu kafayı vurdu. Kaleci geliyor. Zorlukla topu çeldi. Sol elinden çeldi. Top üst direğe çarptı ama Yumlu çelme, zorla uzandığı için hızla çelememişti. Top da zaten çok hızlı gitmiyordu. Köşeye gittiği için zorlandı. Top üst direğe çarptı. Tekrar kale önüne düşerken o noktaya doğru üç dört tane Erzurumsporlu oyuncu koştu. Kafayı ilk vuran Mustafa Akbaş oldu. O vuramasa diğerleri vuracaktı. Gol geldi ama önce bir V A R beklendi. Offside var mı yok mu? Ve Mustafa Akbaş topa ilk vurulduğu anda, Mustafa'dan değil fol atışı kullanılırken ilk vurulduğu anda offside'tı. Hakem de orada offside'ı verdi. Belki o vurmasa arkasından gelen oyuncular vursa ki üç oyuncunun vurma ihtimali vardı. üç oyuncu da vurabilirdi. Kaleci yerdeydi artık. Kalkması imkansızdı. Topta kaleyle metre değil santimetrelik bir mesafedeydi. Yani diğer oyuncu vursa mesela bir Mustafa Yumlu kafayı vurdu, gidip o vursa gol olacak ve uzatma dakikalarında Erzurumspor mucizevi bir şekilde üç puanı alacaktı. Ama offside'a takıldı. Gerçi Bandırmaspor'un da bir golü vardı offside'a takılan. Böylelikle iki takım da offside'dan birer gol bulsa da iptal oldu ve maç bir bir beraberlikle sona erdi. Hakem VAR'dan sonra maçı oynatmadı, düdüğü çaldı, karşılaşmayı sona erdirdi. Tabii maçın ilk yarısı Bandırmaspor topla oynamada uzak ara öndeydi. Tek kale neredeyse maç vardı. Pozisyon iki üç tane vardı. bir iki tanesi net ama tabii ki o kadar çok topla oynarsan daha çok baskı kurman beklenir. Daha çok pozisyon beklenir. Türkiye'de gerçi bunlar pek göremiyoruz. Süper Lig'de bile olmuyor. Özellikle süper transfer yaptı dediğimiz Galatasaray bile tek kale maç oynamasına rağmen rakibi zorlayamıyor. Hatta kendi kalesinde daha net pozisyonlar veriyor. Türk futbolu böyle. Ondan sonra diyoruz ki biz neden başarısızız? Çünkü Türkiye'ye, Türkiye'de zaten Türk oyunculardan öyle kapalı alanı açabilecek İyi şut çeken ya da iyi orta yapan, iyi kafa vuran oyuncu sayısı çok az. Bu sebepten dolayı iyi kafa vuran varsa iyi orta yapabilen yok. İyi orta yapabilen varsa iyi kafa vurabilen yok. İyi kafa vura, vurabilen vardır ama şutla gitmeye kalkarlar. Yani bu sebepten dolayı çok kaybediyoruz. Galatasaray'da zaten süre habere habere açık alan, önü boş alanda top oynayabilen oyuncuları aldı. O da zaten bu sebepten dolayı ilk maçında berabere kaldı. Kapalı Kayseri defansını aşamadı ki böyle de gider. Yani Galatasaray'ın elinde çok da böyle kapalı defansı aşabilecek kalitede oyuncu yok. Boş alan verdim mi Galatasaray affetmez. Hepsi de boş alan oyuncusu ve kaliteli ama dar alanda oynayabilecek kapas- kapasiteleri düşük. Tabii ki düşük diyorum ama yine de yani ne kadar düşük de olsa iyi oyuncular olduğu için yine bazı yetenekleri var. Fakat tabii ki verdiğin paraya göre o yetenekleri biraz geri planda kalıyor. Çok fazla para ödemiş oluyorsun. Neyse ben yine Erzurum Bandırmaspor maçına geleyim. Toplu oynama ilk yarı çok farklı bir şekilde Bandırmaspor'un üstünlüğüyle sona ermişti. Ama ikinci yarıda kırk sekizinci dakikada gelen golle oyun dengelendi. Erzurum beraberlik golü aramaya başladı. Tabii bu da Erzurum'un toplu oynama oranını yükseltti ve kırk beşe elli beş Bandırmaspor yine üstün kapattı karşılaşmayı toplu oynama olarak. Tabii bunun bir önemi yok. Çünkü pozisyon pek fazla bulamıyorsanız istediğiniz kadar toplu oynayın. Önemli olan yani pozisyonu bulabilecek varyasyonları yapabilmen, o türde oyuncuların olabilmesi ki Türkiye'de bu tür oyuncular maalesef pek yok. Zaten sahanı, zeminleri de buna pek uygun değil. Teknik oyuncuları oldukça etkileyebiliyor. Top sürmede, pas vermede bu da dezavantaj olarak yansıyabiliyor. Toplam şutta on ikiye beş Bandırmaspor'un üstünlüğü var. dörde üçte yine Bandırmaspor'un isabet oranındaki üstünlüğünü gösteriyor ama bu da tabii ki on ikiye dört, diğeri beşe üç. Yüzdeye vurursak Erzurumspor farkla öndeydi bu konuda, isabetli şut konusunda. Köşe vuruşunda dörde üç yine Bandırmaspor üstün. Faullerde Bandırmaspor daha fazla faul yapmış. Offside'larda bir maç boyunca bir tane offside varmış. Tabii o da Erzurumspor genelde kendi aralarında durunca Bandırmaspor sürekli yüklendi. Erzurumspor ileriye çıkamadı ve bu da offside'ın az olmasına neden oldu. Bandırmaspor sadece bir kere offside'a düşmüş. Erzurumspor'un durumu kötü. Hala yine teknik direktör Hakan Kutlu bazı serzenişlerde bulunmuş ve transfer yasağının kaldırılmasını istemişti bir şekilde. Herkesten birlik beraberlik beklemişti. Tabii Eylül'ün ilk haftası da var, yani bir aya yakın bir süre transfer yapılabilir. Ama tabii ki geç yapılan transferler de ne kadar katkı verir onu da bilemeyiz. Kimler kaldı transfer yapabileceği, o da var. Ama yapabilir mi? Yapma olasılığı da az gibi görünüyor. Tabii Erzurumspor'un şu anda içinde bulunduğu durumu bilmiyorum. Tabii ki bir de saha, kendi sahasında olmayışı Erzurumspor için kötü bir durum. Geçen sene, geçen sezon deplasmanda Altınordu'yu, son haftalarda çıkışa geçen Altınordu'yu yenmeyi başardı ve bu sayede küme düşmekten kurtuldu. Yenilse küme düşecekti. Bu sayede kümede kaldı ama bu sene bakalım diğer takımlar ne durumda, onları bilmiyoruz. Bekleyip göreceğiz. Erzurumspor'un tabii ki küme düşüp düşmemesi rakiplerinin ne kadar iyi oynadığına bağlı olacak ne yazık ki. Bu videomda da başka söyleyebilecek bir şey var mı? Bir bakayım. Tempon çok düşük oynadığını yazdım. Bunda tabii ki sık sık faulle maçın kesilmesi. Bu özellikle Mustafa Yumlu çok yerde kaldı ki Mustafa Yumlu'nun özelliği budur. Sık sık maçta sakatlanır. Örneğin golü önlediğini söylemiştim. O golü önlerken ayağını koydu, yattı. Golü önledi, sakatlandı. Şimdi bir futbolcu yani topun önüne geçip yatarak topu önlüyor ve sakatlanıyor. Yani çok ilginç bir durum. Tabii ki bu Mustafa Yumlu'nun sakatlıkları aslında birazcık tempoyu düşürmek, birazcık da kendini dinlendirmek adına olduğunu düşünüyorum ki yüzde doksan dokuzda iki ihtimalden kaynaklanıyor. yüzde doksan dokuz demiyorum, yüzde yüz böyle kaynaklanıyor. Düşünmek de az oldu. Mustafa Yumlu hem tempoyu düşüreyim diyor, takımıma yarasın, hem de birazcık kendim de yatayım, dinleneyim diyor. Birazcık soluklanayım. Artık onun da yaşı bayağı bir ilerledi. Ben gerçi kendisini beğenirim. Akhisar Spor'da da kendisini izlerdim. Denizli Spor'da da izledim. Sık sık maçlarını takip ettim. Musabakada öne çıkarabileceğim isim Remy Mulumba oldu. Orada orta sahada çok fazla ileri geri çalıştı, defans yaptı, top çıkardı, ileriye gitti, pas da attı. Ama tabii ki galibiyet için bu yeterli olmadı.
Şöyle bakıyorum. Başka atladığım bir şey var mı diye. Başka da bir şey yok. Söyleyebileceklerim bu kadar. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.